Seni görmedim dünyada bir
Yeni bir Medine sabahından herkese merhabalar. Bugün Medine'den ayrılıyoruz. Peygamber Efendimiz'e dün vedamızı ettik. Şimdi Mekke'ye doğru ilerleyeceğiz. Neredeyiz? Şu anda Medine'de gördüğümüz gibi arkada İslam Toplumu Millî Görüş kafileleriyle beraberiz. İnşallah onlarla beraber Medine'den Mekke'ye gideceğiz. İhramlarımızı giydik. Artık Allah'ın evine Mekke'ye doğru ilerleyeceğiz. Lebbeklerle ilerleyeceğiz inşallah. Bu süreci de yine hep beraber yaşayacağız. Sizlere an be an aktarmaya çalışacağız. Şimdi ilk durağımız Zülhuleyfe olacak. Orada niyetimizi edip Allah nasip ederse Mekke'ye doğru yola koyulacağız.
Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilara'sın, gözler
Medine'ye veda etmek zor, Resulullah'a veda etmek zor. Kalbimiz burada kalıyor. Lakin bir taraftan sevincimiz var. Allah'ın beytini, evine Mekke'ye gidiyoruz. Duygulanmamak elde mi? Peygamber Efendimiz'in kabrine, makamına bakarak konuşuyoruz. Ona veda ederek konuşuyoruz. Rabbim tekrarını nasip eylesin.
Burası gerçekten çok başkaymış. Yani burada buraya gelmeden insan bu duyguları bilmiyor. Buraya geldikten sonra anlıyoruz. Çok üzgünüz. Allah nasip ederse inşallah bir daha gelmek istiyoruz.
İlk kez mi gelmiştiniz?
Evet, ilk kez geldik.
Peygamber Efendimiz'i gördünüz.
Evet.
Şimdi ayrılıyorsunuz.
Evet.
Yani Yunus Emre demiş ya, e, e, Mekke Medine iki eşsiz hazine. Öyle. Bizimki öyle şu anda.
Nasıl, nasıl geçti Medine?
E, yani yetmedi mi diyeyim. Tarifi yok. Farklı.
Selavat getirdik. Peygamberimizin yanında namaz kıldık. Çok güzel duygu.
Ya Allah kabul etsin. Şimdi Kabe'ye gideceksin. Neler düşünüyorsun?
Heyecanlıyız.
Yaşlar kaç?
on dört, on yedi.
Senin? Çok genç yaşta nasip olmuş Ümre.
Elhamdülillah.
Otobüsümüze e, bindik. Mekke'ye doğru ilerliyoruz. Her veda zordur ancak tabii Peygamber Efendimiz'e veda etsek de Allah'ın evine doğru ilerlemenin verdiği bir mutluluk, huzur da var tüm umrecilerimizde ve bizde. Şimdi inşallah mikat dediğimiz sınır, Mekke'ye doğru giderken Peygamber Efendimiz orada niyet etmiş. Zülhuleyfe'de Peygamber Efendimizin yaptığı gibi inşallah ihram namazlarını kılacağız, niyetimizi edeceğiz ve Mekke'ye doğru yola çıkacağız.
Değerli izleyicilerim, şu anda Zülhuleyfe'deyiz. Burası Medine'ye en yakın mikat sınırı. Yani buradan Mekke tarafına ihramsız geçemiyoruz. Burada niyet edip buradan devam ediyoruz. Tabii şu anda sevgili yönetmenim Recep abi de gösterirse etraf bembeyaz. Gerçekten çok yoğun da bir kalabalık var. Bu yıl yılbaşındayız şu anda. iki bin yirmi beş Aralık ayındayız ve gerçekten yoğun bir e, akın var. Şu anda Zülhuleyfe'de de az önce otobüsümüz sadece park alanına girmek için bir yarım saat beklemek durumundaydı. Ee, yani her taraf bembeyaz, beyaz ihramlarını giymiş Müslümanlarla dolu, e, kardeşlerimiz, ablalarımızla dolu. İhramımızı giydikten sonra, namazımızı kıldıktan sonra kalan ney? Niyet. Niyetimizi de şu anda bulunduğumuz İslam Toplumu Milli Görüş Danimarka kafilesiyle beraber inşallah yapacağız. Birazdan onlarla beraber inşallah niyetimizi edip otobüslerimize binip artık en büyük hedef Kabe'mize, o kara sevdamıza doğru yola çıkacağız. Şu anda da yanımda Sami Onmaz hocam var. Tabii Sami Onmaz hocam B M U F Mainz İlahiyat Meslek Okulu'nun mezunlarından, İslam Toplumu Milli Görüş'ün genç hocalarından. Hocam, şimdi biz de sizle beraber Mekke'ye doğru ilerliyoruz. Şimdi ilk durağımız Zülhuleyfe oldu. İzleyicilerimiz de merak ediyor. Şu an biz neredeyiz açıkçası?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada ihrama girdiği, sahabeleri hazırladığı, telbiyeler, niyetlerin bir arada getirildi. Bizler de inşallah onların izinden yürüyerek umrecilerimizle birlikte niyetlerimizi burada yapacağız. Ondan sonra mikat sınırı dediğimiz bu Zulhuleyfe'den itibaren Mekke-i Mükerreme'ye hareket edeceğiz inşallah.
أريد أريد عمرة عمرة فيسرها لي فيسرها لي وتقبلها مني. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك.
Bazen açım, bazen susuz, bazen yorgun hem uykusuz. Sabır isteyerek sonsuz düştüm Kabe yollarına.
Medine'den Mekke'ye yolculuğumuzun sonuna yaklaştık. Vahyin merkezine, Allah'ın evine artık birkaç kilometremiz kaldı. Medine'den Mekke'ye her gün binlerce otobüs geliyor. Yollar bu noktada gayet iyi. Umrecilerin rahatı noktasında da bir sıkıntı yok. Biz de ilahilerle, dualarla, Kur'an-ı Kerimlerle çok güzel bir yolculuk geçirdik ve şu anda da Mekke'de Hazreti Ayşe Mescidi'nin hemen yanından geçerek inşallah şehre giriş yapıyoruz.
Dağları aşıp, Halilullah'a ulaşıp, düştüm Kabe yollarına.
Evet değerli izleyiciler, Medine'den Mekke'ye olan yolculuğumuzun sonuna gelmiş olduk. Mekke'ye geldik. Peygamber Efendimizin şehrinden Allah'ın evine geldik. Allah'ın beytine geldik. Umrecilerimiz de şu anda otobüsten indiler. Şimdi hazırlığımızı yapıp Kabe'ye gideceğiz. Hiç zaman kaybetmeyeceğiz ve umremizi yapacağız ve bu anı da yine an be an beraber yaşayacağız inşallah. Şimdi otele girelim, valizleri bırakalım ve umre için Allah'ın evine doğru ilerleyelim. Evet, otelimize girdik, eşyalarımızı bıraktık ve hemen çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi otelin önünde her on beş dakikada bir Kabe'ye götüren otobüslerimiz var. İslam Toplum Milli Görüş'le beraber malum Umre'deyiz. Onların e, otelden her on beş dakikada bir Kabe'ye götüren otobüsleri bunlar. Biz de şimdi bu otobüse bineceğiz ve bu otobüs bizi direkt Kabe'ye götürecek. Kabe'de inşallah umrecilerimizle buluşup umremizi yapıp tavafımızı gerçekleştirip sayımızı gerçekleştirip inşallah otelimize geri döneceğiz. Tabii ki çok özel anlar ve bu özel anları birlikte yaşayacağız.
Kulların alnı secdede, affını ver ya Rab.
Otobüsten indik. Şu anda Kabe'ye sadece birkaç metre uzaklıktayız. Milli Görüş'ün az önce de bahsettiğim gibi otobüsleri geliyor. Burada Gazze durağı dediğimiz Mekke'deki bu durakta bırakıyor. Buradan döndükten sonra şöyle zaten birkaç metre sonra Kabe'ye gidiyoruz. Zaten orada da Milli Görüş tabelalarını da görüyorsunuz. Otobüs buraya bırakıyor. Şimdi Almanya'nın çok farklı şehirlerinden gelen çoğunluğu genç umreciler de ilk kez Kabe'yi tavaf etmek için, umrelerini gerçekleştirmek için inşallah Kabe'ye doğru ilerliyorlar. Biz de onlarla beraber ilerleyeceğiz. Tavaflarımızı yapacağız, umremizi yapacağız ve bu anı da beraber yaşayacağız.
Gördüğünüz gibi şu anda umrecilerimiz herhangi bir yürümede sıkıntı yaşıyorsanız böyle bir e, imkan da var. Tavaf ve sayını yapacaklar inşallah. iki yüz riyal civarında tavaf ve say diyorlar. O da yaklaşık elli euro yapıyor. Tabii bunu uygun bir fiyata bulmak da mümkün ancak şu anda ilk söylenen fiyat bu.
Cemalin nurudur.
O kadar duyguluyum. Bir tane kızım var, onu ilk defa getirdim. Çok mutluyum.
Bir kere gelen tekrar gelmek istiyorum.
İstiyor. Hep diyorlardı ya. Hani bir kere gidiyorsun, daha nereye gidiyorsun? Ama elli kere de gelsem yine gelirim.
Burayı görmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Sabahlara kadar uyumadım. Buraya geleceğim diye.
Tanı aşkından başka.
Bundan on dokuz sene önce gördüm ve hiçbir zaman unutamadım. Şimdi bilmiyorum da ilk gelişim kalbim yüz elli mi atıyordu, yüz yetmiş beş mi atıyordu, yemin olsun öyleydim yani. Güpür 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 böyle. Çok güzel bir duygu. Unutamıyor insan hiçbir zaman.
İlk defa Kabe'yi göreceğim inşallah. Küçük çocuk gibi seviniyorum. İçim kıpır kıpır.
İlk defa geldim. Duygularımı anlatamam ama yaşamak lazım.
İlk defa Kabe'yi görüşüm olacak. Yani çok heyecanlıyım yani.
Gerçekten çok heyecanlıyım şu an, kalbim gerçekten e, diyecek fazla sözüm yok.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
Konuşacak durumda değilim şu an.
Vallahi abi ne diyeceğimi bilmiyorum. Hiç konuşturmaya şu an beni konsantre olmaya çalışıyorum. Ama yani ne kadar şükür etsem az bu genç yaşımda bunu gördüğüm için.
Gazze durağından yaklaşık beş yüz metre yürüdükten sonra Babu Selam, yani Selam kapısına geldik. Şimdi buradan merdivenden ineceğiz ve birkaç metre sonra inşallah Kabe direkt karşımızda olacak.
Çok özledim seni.
Tavaf etmeyi, Hacerül Esved'e bakıp öpmeyi. Rabbim nasip eyle tekrar gitmeyi, hasretin içimi yakıyor Kabe. Gözlerim hep seni arıyor Kabe. Çok özledim seni, tavaf etmeyi, Hacerül Esved'e bakıp öpmeyi. Rabbim nasip eyle tekrar gitmeyi, hasretin içimi yakıyor Kabe. Gözlerim hep seni arıyor Kabe.
Kabe'de tavafımızı gerçekleştirdik, sayımızı gerçekleştirdik. Peki Umre'nin olmazsa olmaz şartlarından birisi de ne? Tıraş. Tıraşı nerede olursunuz? Hemen Kabe'den çıktıktan sonra işte gördüğünüz gibi buraya berberler konulmuş. Seyyar berberler ve bedava. Buraya gelip erkekler tıraşını olup ihramdan çıkabilir. Ancak tabii ki bir sıkıntı var, o da şu kuyruk. Gördüğünüz gibi bayağı uzun bir kuyruk var. Bu bekleme süresini bekledikten sonra girip tıraşınızı olup inşallah ihramdan çıkabilirsiniz. Ha burada tıraş olmak istemezseniz hemen Kabe'nin çıkışında biraz daha ileride, orada da yaklaşık on riyale tıraş olmanız mümkün.